Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ee, size minterest nokta i o sitesinden bahsetmek istiyorum. Ee, beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Ee, daha fazla insana ulaşmış oluruz. Dostlar, bu sistem N F T alıp satıyoruz arkadaşlar bu sistemde. Size K Y C üç seviye, e, seviye üç yani kimlik doğrulama adımına kadar yapmanız gerekiyor K Y C üçe kadar. Ben bunu ehliyetimle yaptım. Bu arada yeni kimlik kartınızla ya da yeni ehliyetinizle kimlik doğrulama adımını yapmanız gerekiyor. E, eski kimliği kabul etmiyorlar arkadaşlar. Ben ehliyetle yaptım. Şöyle size göstereyim. Günlük buraya girerek check-in yapıp Moken topluyorsunuz. Bu Moken'ların da Telegram kanalında sorduğumda listeleneceği söyleniyor yakında. Bilmiyorum, bakacağız. Buradan görevlerim kısmına girip şöyle söyleyeyim. E, ayarlar kısmına bak, basın. Ayarlar kısmından level üçün tamamlamış olması gerekiyor. Benim bakın tamamlandı. Hepsini tek tek yapmanız gerekiyor. altı yüz yirmi beş Moken'ım olmuş. Görevlerim kısmına gelip buradan günlük her başarı rezervasyonunuzdan sonra burada topluyorsunuz Moken'ları. Ee, şöyle söyleyeyim size. Keşfete geliyorsunuz. Burada diyelim minimum on dolar yatırmanız gerekiyor bu arada. Burada anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Ben kendim yatırım yaptım. Kaybetmeyi göze alarak yaptım arkadaşlar. Bu hayatta hiçbir şeyin garantisi yok. Bakın dört yüz kırk T L U S D T şu anda gün-, güncel bakiyem. Ben istesem çekerim, şu anda çekmeyeceğim. Yakında tekrardan çekerek videoda, hani video çektiğim esnada çekim kana-, e, çekim de yapacağım arkadaşlar. Güncellemelerle beraber düzeldi sistem. Bir, bir ara bir ödemelerde aksaklık vardı. Onu düzelttiler. Minimum çekim on T L, on U S D T, on U S D T minimum çekim. Minimum yatırım da on U S D T. üç U S D T çekerken fee ücreti gidiyor arkadaşlar. Bakın çekmeye bastığınızda T R C yirmi ağında çekebilirsiniz. Limite ulaştığınızda. Bu şekilde minimum üç U S D T'lik bir ağ ücreti var. Koleksiyon kısmına geliyorsunuz. Buradan bakın benim satışta olanlarım, e, olan rezervasyonlarım var. E, bakiyenize göre buradan <clears throat> rezervasyon yapıyorsunuz. Otomatik emaneti açmanız gerekiyor arkadaşlar. Listelenmemiş kısmına koleksiyondan girip keşfete basıyorsunuz arkadaşlar. Buradan rezervasyon yaparken dün de söylemiştim. Tekrar hatırlatıyorum. Basıyoruz ya mesela üç tane herhangi bir tane bakiyemize göre diyelim yirmi U S D T'lik bakiyemiz var. Birinci seviyede bir adet rezervasyon yapıp burada rezervasyon yapıyorsunuz ya mesela. Birinci seviye olduğunuzda bir adet rezervasyon yapma hakkınız var. İkinci seviyede iki, üçüncü seviyede üç, dördüncü seviyede dört, beşinci seviyede beş. Geçerli üye olabilmeniz için minimum on U S D T yatırım yapmanız ve bir defa alım satım yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Yeni gelen, gelen güncellemeyle beraber. Şöyle söyleyeyim size. Da, bakın günlük randevu sayısı Rezervasyon sayısı iki diyor. Ha, benim de ben üç tane yapmıştım. Şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Randevu sayısı var ya, bu randevu sayısı sıfır olması gerekiyor. Diyelim sizin elli U S D T'lik bakiyeniz var. Ya da yirmi U S D T'lik bakiyeniz var. Randevu sayısı sıfır olanları rezervasyon yapmanız gerekiyor. Ona dikkat edin. Eğer randevu sayısı sıfır olanları yaparsanız re-, rezervasyonunuz başarılı olur ve kazanç elde edersiniz. Her gün yüzde iki kazanıyorsunuz arkadaşlar burada yapmış olduğunuz rezerv-, rezervasyonlardan. Onun haricinde şöyle söyleyeyim size, e, başka ne söyleyebilirim? Buradan al sat kısmından otomatik al sat kısmı var. Her gün, e, iki kırk beşten sonra arkadaşlar rezervasyonunuzun başarılı olup olmadığı o, e, belli oluyor. üç kırk beşte de üç kırk beşten sonra da arkadaşlar, e, her gün üç saat üç kırk beşte yenileniyor. Tekrardan rezervasyon yapabiliyorsunuz. Yani saat üç kırk beşten işte dörtten sonra falan da yapabilirsiniz. Gün içinde işte rezervasyon yapıyorsunuz. yirmi dört saatte bir birinci seviyeyseniz bir adet rezervasyon yapabiliyorsunuz. Buradan otomatik olarak da rezervasyon oluşturabiliyorsunuz. Mesela diyelim yirmi U S D T'lik bir bakiyeniz var. on beş ile elli arasında rezervasyon oluşturabilirsiniz. Ama siz, ben, benim tavsiyem size keşfetten manuel olarak yapın. Ben öyle yapıyorum. Ee, sistem bu şekilde. Telegram kanalları var. Buradan Telegram kanalına, Twitter kanallarına ulaşabilirsiniz. Telegram'a gelip buradan sorularınızı sorabilirsiniz. Buradan canlı müşteri hizmetleri var. Buraya tıklayıp buradan da sorularınızı iletebilirsiniz. Twitter adresleri var. Twitter'a gidip oradan etkinlikler falan yapıyorlar bazen. Onları takip edip onlara katılabilirsiniz. Canlı destekten buradan sorularınızı olduğunuzda iletebilirsiniz. Telegram'da da, e, adminleri var. Oradan da yine sıkıntınız olduğunda sorabilirsiniz. Sistem genel itibariyle bu şekilde arkadaşlar. on U S D T çekim limitine ulaştığınızda çekebiliyorsunuz. Ve güncellemeyle beraber kısa süre içerisinde paralar yatmaya başladı arkadaşlar. Düzeltmeye başladılar. Kimlik K Y C üç seviyesine kadar yapmanız gerekiyor doğrulama adımını. Bunu paylaşmak istedim arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.